Merhaba sevgili takipçilerim. Biraz evvel sizlere kısa videosunu paylaşmış olduğum ilmek atma tekniğini hep beraber sizlerle beraber yapacağız burada. Bakın ilmeklerimi de hazırlamıştım. Onları şimdi söküyorum. Çünkü ilmeği tekrardan sıfır noktasından alacağım ve en detaylı bir şekilde anlattıktan sonra sizlerin de çok rahat bir şekilde yapacağınıza inanıyorum. Şimdi dilerseniz örgünüzün aynı renginden, dilerseniz farklı bir renginden üç kat bir tarafa, tek kat bir tarafa olacak şekilde burada e, tek kat olarak öreceğimiz yer yukarıya doğru çıkartacağımız ilmeklerimizin olduğu ipimize bağlı olan kısım. Diğer tarafta örgümüzün uç kısmı olsun. Şimdi şuradaki önce bir kat, daha sonra e, bir tane daha eklediğim toplamda üç katlık ilmeklik alanım var bakın. Şöyle şunu sağ şişime aktarıyorum. Daha sonrasında şuradaki ilmeğimi şöyle biraz daha gergin tutabilmek için baş parmağımı alıyorum. Alttaki ip yumağını diyelim. Ee, öncesinde şu şekilde bakın şöyle çapraz gelecek şekilde bir ilmek çıkartıyorum. Daha sonrasında gene ipimi şu şekilde tutuyorum. Avucumun içinden aldığım ilmeği bu sefer şuradan çıkartıyorum. Her iki grupta oluştuktan sonra şuradaki e, oluşan model aslında bizim modelimiz. Tekrardan gösteriyorum arkadaşlar. Bu arada şuradaki ilmeğimi biraz gergin tutmam gerekiyordu. Onu tekrardan sıfırdan alalım. Şu şekilde. Bakın tekrardan sıfır noktasındayız. İlk başlangıçta. İlk ilmeğimi alırken hemen şöyle çaprazlıyorum ve buradaki ilmeğimi, tek ilmeğimi alıp şu şekilde şişimin üzerine oturtuyorum. Daha sonrasında bu sefer bakın şurada iç tarafta kalan ilmeğim var ya, şunu bu şekilde alıyorum. Bakın ikili ilmek grubum oluştu. Tekrarlıyorum. Öncesinde çapraz gelecek şekilde buradaki ilmeğimi baş parmağımın ilmeğinin içerisinden geçiriyorum. Ve devamında hemen şöyle tuttuğum anda bakın şuradaki, yani baş parmağımla işaret parmağımın arasında bulunan o il, ip öbeğinin içerisinden geçiriyorum ve ikili grubu oturtturuyorum. Tekrarlayalım. Önce baş parmağımın üstündeki, Daha sonra şu şekilde bakın. İp şu şekilde oturuyor. Buradan ipimi geçirdiğim zaman her ikili grubum benim için yeterli oluyor. Sayıyoruz. bir, iki, üç. Yani altı tane ilmeğim var. Başlangıç ilmeğimle beraber yedi. Devam edelim. Bakın. Önce bir, sonra şuradan aldığım ikinci ilmeğim. Tekrar çaprazlıyorum. Önce şöyle önden aldım. Daha sonra da şu şekilde oturtturup bakın ilmeğimi şu şekilde aldığım yerdeyim. Çok fazla e, sıkmanıza gerek yok. Ben videonun karşısında olduğum için ister istemez kameradan sizin görüş açınıza göre ayarlamaya çalıştığımdan dolayı biraz daha zorlandığım doğru. Ama inanın kendi elinizdeyken bu kadar zorlanmayacaksınız. Bakın ilk ilmeğim, devamında ikinci ilmeğim. Tekrar bir ilmek. Hep ikili gruplar halinde. Daha sonrasında ikinci ilmeğim. Hemen bakalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Sonuncu ilmeğimi de kitleme ilmeği olarak düşünün. Normal bildiğimiz standart ilmek atışınızla atın ve bitirin. Kitleme ilmeğinizi. Kitleme ilmeğiniz hazır. Böylece başta bir, sonda bir ilmek, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı tane ilmeğimiz var. Şuradan şişimin diğer tarafını alayım. Burada yapacağımız işlem ilk ilmeğimizi düz ilmek olarak örelim. Bu arada tek ilmeklik alan kısmındayız. Bir tane düz. Şimdi buradaki iki ilmeklik alanı bakın ikisini birlikte alıyorum. Düz ilmek olarak bir tane düz ilmek örüyorum. Bir tane arttırıyorum. İkili gruptaki ilmeklerimi düz ilmek olarak örüyorum. Bir tane arttırıyorum. İkili ilmek grubumu birlikte örüyorum. Tek ilmek haline getiriyorum ve bir tane arttırıyorum. İkili ilmeklerimi alıyorum. Tek ilmek haline getirip bir tane arttırıyorum. Burada yaptığımız işlem aslında bu ikili ilmekleri kitleme işlemi arkadaşlar. Şöyle arttırdım. Tekrar ikili ilmek grubum.
Ördüm, bir arttırdım. Son ikili ilmek grubum. Bir tane ördüm ve arttırdım. Sonuncu ilmeğimi de zaten düz ilmek olarak ördüm. Şimdi bu örgümün arka yüzü. Ön yüzüne geçtiğim zaman tekrar yapacağım işlem aynı. Bu modelde bu sıradan itibaren bir ters bir düz örgüye başlayabilir ya da benim yapacağım gibi haraşo örgü örebilirsiniz. Haraşo örgülerimi düz örgü olarak ördüğümden dolayı bütün ilmeklerimi düz ilmek şeklinde örüyorum. Ayrım yapmaksızın. Özellikle az ilmek ördüm ki bütün aşamalarını sizlerle beraber rahatça gerçekleştirelim. Videonun üç nokta kısmından el hareketlerini daha net algılayabilmeniz için videoyu yavaşlatabilirsiniz arkadaşlar. Bu seçenek mevcut. Hani biraz daha yavaş olsun, biraz daha beraberce e, yapalım diyorsanız eğer o seçeneği kullanabilirsiniz. Bakın tekrar ön yüze geçiyorum. Bu sırayı da tekrar düz örgü olarak örelim. Ön yüze geçtiğimiz zaman daha evvelki çalışmalarımı da göstereceğim sizlere farklı duruşlarını. Bu e, her ipin de aynı renk kullanıldığı versiyonu. Bir de iki ipin farklı renkte kullanılan versiyonunu paylaşacağım şimdi sizlere. Onda da yapacağınız işlem aynı. Sadece ipleri değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Tek fark o. Şimdi örgümün şöyle ön yüzünü getireceğim. Ve şuraya da bakın aynı iple altını farklı bir renkte çalıştığım versiyonunu getirmek istiyorum. Hani hangisi daha çok hoşunuza giderse o şekilde kullanmanızı tavsiye edeceğim sizlere. Bakın gerçekten çok çok hoş duruyor. Düz rengi de bu şekilde, farklı rengi de, hangisini kullanmak isterseniz o şekilde kullanıp örgülerinize rahatlıkla başlayabilirsiniz. Herkese kolay gelsin. Başka bir anlatımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.